Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda EFC Mobile oynuyoruz. İlk videomuz. Kanala abone olun. Short videoları attım bugün bayağı bir. Şimdi oyun atayım dedim. Oyun atıyoruz şimdi. Sizin için atıyorum hep bu videoları. Hemen aktivitelerden ödülümüzü alalım. Abone olup like atanların şansına bu paketi açtım. Abone olup like atmadınız. Biliyorum. Çünkü kötü çıktı. Şimdi ligden de o bayağı bir iyi gelmiş. Arkadaşlar kadroma bakın. Bakın. Hile sıfır. Çoğu paketten çıktı, bazıları satın alınma. Yedekte 105 Osimhen var. Osimhen.
Ne oldu hayatım? Döndüler mi buradan? Ya.
Şimdi De Bruyne var. Hiçbir şey alamıyoruz. Verip alamıyoruz De Bruyne'ı. Şimdi bir çıkalım. Mağazaya girelim. Oradan günlük ne? Günlük ücretsiz vermesi gerekiyor, evet. Hadi. Hiçbir şey vermedi. Like atıp abone olsanız buradan mükemmel şeyler çıkacak. Ama abone olup like atmıyorsunuz. Uzatmalardan bak güzel bir şey çıksın. Like atın. Abone olun. Evet, güzel çıktı ama orta sayılır. Güzel de ortada. İyi bayağı da değil. Şimdi seni ben 100 liraya verebilirim. O bir tane daha var, 200 liraya gittin zaten. Bakın param 138 bin lira. Bir maç yapalım. Güzelinden.
Ben karşı atak maç yapmayacağım. Antrenman maçı gibi bir şey bu. Bilmeyenler varsa. 302.000 taraftar benim 301.000 ya. Kadro nasıl? Rakibin kadro bu. Bizimki bu. E işte birazcık fark var. Ama yine de yeneceğiz. Atamadık. Tam müthiş fırsatı rahat atarız. Of arkadaşlar, tam 90'a mükemmel gol. Oradan kurtarıyor. Orta. Ben olsam rovaşata vururum. Hop, yerden orta şut. Bravo. Şimdi orta içeri baktı. Kaleci tuttu ama dışarı attı. Tutamadık. Kurtardı. Yine tuttu adam. Hop. Geçtim. Tamamdır. Devamı bende. Bu kadar. Hadi lan. Nakata. Of. Son dakikada kazandırdı bizi Nakata. Arkadaşlar, bu maçı kazandık. Mükemmeldi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.